Ee, sofralarımız bereketli olsun. Yüzlerimiz hep gülsün. Allah hem dünyada güldürsün hem ahirette güldürsün. Böyle dünyada ağlayan, ağlayanlar ahirette gülecek falan. Arkadaşlar bu tip hurafelere inanmayın. Ee, bu tip şeyler yok. Ee, Peygamber Efendimiz e, hayatı boyunca mütebessim olmuştur. Asık suratlı olmamıştır. Sadece, sadece buradan pay biçerek bu tip şeylerin uydurma olduğunu bilin. Yani mümin insan, inançlı insan, itikatlı insan güler yüzlü olur. Ki kaldı ki bu e, dünya ve ahiretle ilgili hayatımızla ilgili bir tebessümdür. Bir de e, bizim daha küçük hayatlarımız var. Yani aile hayatlarımız var, iş hayatımız var. Şimdi e, biz sadece bu küçük büyük dairenin küçük bir de içindeki bir dairedeyiz. Bu küçük dairenin adı Amasya Üniversitesi. Ben onun için ilk zamanlardan beri dedim. Yani hep güler yüzlü olacağız. Ee, ben buraya gülerek geldim. İnşallah insanların da yüzlerini güldürerek gideceğim. Ama tabii bu yüzde yüz mümkün mü? Değil tabii ki. Bu neden? Bu benden de, benden de kaynaklanabilir. Hatalarımız, kusurlarımız olabilir. Ee, ama bu daha çok e, bugün yaşadığımız hayatta kendimiz başta olmak üzere evlatlarımızda da gördüğümüz şu hak etmediğine ulaşma gayreti ve arzusu bizi daima mutsuz kılmakta. Ee, biz burada şu küçük dairenin içerisinde e, sizi bugün gördüğüm gibi hep güler yüzlü görmek istiyorum. Görebildiğim eksikliklerinizi, kusurlarınızı ben hallederim. Göremediklerim için bakın danışmanım var İsmail Bey, Yapı Daire Başkanımız aynı zamanda. E, Murat Kurt Hocam var, Mehmet Kızılkaya Hocam var. E, genel sekreterimiz var, genel sekreter yardımcılarımız var, dekanlarımız var. E, bu hep bunlar, e, bu ekip sizin için var. Eksikleri, kusurları gidermek için var. Göremediklerimizi de siz bize söyleyin. Ama şunu yapmayalım hiçbir zaman. Ben dün de bahsettim. Ee, bizim Gümüşhacıköy'de evimizin altında Allah rahmet etsin. Allah dostlarından böyle Kadiri Meşrep bir Semerci Mehmet Usta vardı. Ben onun, tabii Mehmet Usta'ya da hep kendisi gibi hal ehli, irfanlı insanlar gelirdi. Hep o sohbetlerini dinlerdim. O da küçük bir çekmecesi vardı. Devamlı oradan bana günde iki üç tane şeker verirdi. Meğer şeker, e, verdiği şeker değilmiş. Aslında verdiği beni o irfan sohbetlerinde, güzel insanların arasında bekletmek ve bir şeyler öğrenmemi e, sağlamakmış. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin ama onun yerde oturduğu sedirin üstünde şey vardı. İyiliklerimizi başkalarına, kusurlarımızı bize söyleyin.
Bu iyi niyetin göstergesidir. Eğer burada olan bir kusurumuzu, bir eksikliğimizi bize değil de dışarıya da söylüyorsanız bunun vebalini ödeyemezsiniz. Bu doğrudan doğruya gıybete girer, dedikoduya girer, fitneye, fesata girer arkadaşlar. Çünkü dışarıdaki adam gelip rektörlükteki veya sizin dekanlık binanızdaki veya derslerle ilgili sorunlarınızı çözemez ki. Bunun tek göstergesi vardır, sizin kötü niyetiniz. Yani demek ki siz çözmek istemiyorsunuz. Sadece bunun dedikodusunu yapıp fitneyi, fesadı yaymak istiyorsunuz. Çözüm e, değil amacınız. Dolayısıyla ben bundan sadece bunu çıkartırım. Kusurumuz varsa, eksiklerimiz varsa bunları not edin. E, ulaş, ben ulaşılmayacak birisi değilim. Rektör yardımcılarımız, danışmanımız, genel sekreterimiz, e, müdürümüz, dekanımız ulaşılmayacak insanlar değil. Şu anda bizim, benim dört tane sosyal medyam var. Afrika'daki çocuk yazıyor bana. Hocam bu tıp fakültesinin ücretlerini yarı yarıya indiremez misiniz diye. Ya Afrika'daki adam ulaşıyor hocam. Ya burnumun dibindeki rektörün ikinci katındaki adam bana ulaşamıyorum hocam size diyor. Ya bunlar şeyler yani e, yalan. Ulaşılmayacak bir şey yok yani şu anda. E, ben sizden sadece bunu isterim. E, bugünkü bu nezih toplantı için e, Ayşe Hanım'ın, hocamızın şahsında hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. E, şuraya geldim, kendimi şey gibi Ramazan bayramı sabahında hissettim. İnşallah her gününüz böyle bayram tadında olsun. E, Allah ağız tadımızı, ağız tadınızı bozmasın. Sağlığınızı, sıhhatinizi e, daim eylesin. E, çünkü biz hepimiz hem idare hem akademik personelimiz hepimiz şunun için buradayız. Bu ümmeti Muhammed'in, bu devletin çocuklarını eğitmek ve öğretmek için buradayız. Hem öğreteceğiz hem eğiteceğiz. Eskiden bakanlığımız adı Talim ve Terbiye Bakanlığı'ydı. Sonra iş sadece öğretime kaldı. Terbiye işini attık bir tarafa. Sonra da gittikçe terbiyesizleşen, edepten bir haber, adab-ı muaşereti bilmeyen bir toplum haline gelmeye başladık. Bu bir müddet sonra ne oluyor? E, hiyerarşik bir şekilde olan düzeni, olması gereken düzeni de e, maalesef yıkıyor. Hiyerarşi yıkıldığı zaman, yani sıralama yıkıldığı zaman e, bu buradan artık siz her türlü şey bekleyebilirsiniz. Yani hiçbir zaman biz yemeğe pilavla başlamıyoruz. Yani çorbayla başlıyoruz. Her şeyin bir adabı var. Sonra yemek yiyorsunuz, sonra pilav yiyorsunuz, sonra tatlı meyve. Böyle bir sıralamayla gidiyor bu işler. Dolayısıyla nasıl ki yemekte sıralamayı bozduğumuz zaman midemiz bozuluyor. Hiyer, iş yerimizde hiyerarşiyi bozduğumuz zaman da başımız ağrır arkadaşlar. Dolayısıyla e, Sizin eksiklerinizi, sıkıntılarınızı, kusurlarınızı bunları bir tarafa atıp daha iyi olması için ürettiğiniz fikirleri lütfen bizlere ulaştırın. Bunu nasıl ulaştıracağınızı siz çok iyi biliyorsunuz. Yani şu anda e, aramızda e, bu e, şeyi bilmeyen bir çalışanımız yok. Bilmeyen bir çalışanımız yok. Ama bugün hocamın dün de nazik bir daveti oldu. Oldukça keyifliydi. Bugünkü e, davet daha da bir keyifli oldu. Neyse ben bunu çok hoşuma gitti. Hocam arada buraya gelin çay içelim ya.
Sık sık gelin hocam.
Çok hoşuma gitti burası. Bu sizden kaynaklı herhalde. Yoksa e, mekan farklı mekanlarda var her yerde. Şimdi böyle e, bugün cuma, e, hepimizin daha dersleri başlamadı ama farklı farklı programlarımız var. Şöyle hızlıca isimlerimizi ve görevimizin ne olduğunu böyle sağ taraftan başlayarak e, hızlıca gidelim. Ve söylerken de söylemek istediğiniz her şeyi söyleyebilirsiniz. Sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa onu da sorabilirsiniz. Kesinlikle söylerim. Askerliğimi Kütahya'da yaptım. yirmi sekiz gün bedelli. on beş bin mark ödedim, haberiniz olsun.
Çok, çok ödemişiz hocam. Ben beş bin mark ödedim.
Ha, ha ödemeseydim ne olacaktı? İhlas Finans'ta param